Merhaba arkadaşlar. Bugün B T T'si olanların muhteşem bir günü oldu. Ee, İnşallah kar edenler karlarını alabilmişlerdir. Ee, hemen e, grafikleri şöyle değerlendirmeye geçeyim. Öncelikle B T C'den başlayayım arkadaşlar. Evet, B T C şu an e, dünkü çizdiğimiz grafiğin yerinde duruyor. elli altı, elli altı bin beş yüz doksan üç alt band, elli sekiz bin üç yüz yedi orta band, altmış bin yirmi iki üst band. Şu an orta bandın üstünde çıkışı zorluyor. Altı düz kesmiş. Bundan sonra muhtemelen bir küçük kırmızıya atabilir ama ondan sonra bir tane daha yeşille gelebileceği bugünkü noktayı söyleyeyim arkadaşlar. elli dokuz üç yüz doksan biri sekiz saat içerisinde görebilir. Ee, yine de dikkatli olmak lazım. Yeşiller bu şekilde gittiği zaman bir tane büyük yeşil atabiliyor. Ee, yani elli dokuz beş yüz sekizleri aşması muhtemel arkadaşlar. B T C'de durum bu. Hemen herkesin beklediği B T T'ye gelelim arkadaşlar. B T T çok güzel bir çıkış yakaladı. Ee, buradan e, bilmiyorum şu an bandı buraya getirdi. Söyleyeyim alt ve orta bantları. sıfır sıfır yirmi üç altı yüz yirmi altı değer olarak da T L olarak da herkes şu an onu beklediği için yazayım arkadaşlar. yirmi üç altı yüz yirmi altı altı yüz yirmi altı kaç lira yapıyor? on yedi sıfır beşe dikkat ediyoruz. En alt band arkadaşlar. Öbürüne gelelim arkadaşlar. yirmi sekiz dört yüz doksan iki. Ona da bakalım. yirmi elli yedi orta band. otuz üç otuz beşe bakalım. otuz üç otuz beş otuz beş yirmi dört sıfır yetmiş dokuz arkadaşlar. Bu bantları takip edelim B T T'de. İnşallah alım satımlarda çok şey yapmayın, heyecan yapmayın. Zaten yeterince yükselmiş. Bu saatten sonra hani buralardan girip de risk almak doğru mu? Doğru değil. Bana göre asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bak geçen Çız'da da çok çok yüksek. Belki buradan gidecek arkadaşlar. Yani buradan bir daha belki vuracak. Ama ya buralardan girip de ondan sonra şuradan girip de tekrar düştüğünde telaşa kapılmayın. Birazcık sabırlı olun, sakin olun. Böyle fırsatlar her zaman başka yerlerden de çıkar. T R X'te de aynı durum var arkadaşlar. Dün bandı buradaydı. Bakın ta nereden nereye çıktı benim çizdiğimde. Şimdi bakalım aynı bant arkadaşlar. Aynı bandı T R X'te gösterdi. Bununkinin düzeni birazcık sıkıntı. T R X, e, T R X'te buradaki düşüşler biraz daha farklı olabilir. Yani T, e, aynı oranda olmayacak büyük ihtimal. Onu da söyleyeyim. sıfır sıfır elli sekiz e, alt band, sıfır sıfır altmış bir orta band, sıfır sıfır altmış dört üst band arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim. Gelelim e, Holo'ya. Hot'u da söyleyelim hemen. Hot'u.
Hot'ta bugün iyi gelişmeler var gibi arkadaşlar. Dünkü bandın üstüne attı. İşte bu nokta, şuradaki atış noktası devam eder mi? E, Hot'taki bu yükseliş ani bir yükseliş şeklinde gerçekleştirir mi? Burada dikkat edeceğimiz noktayı, bandını tekrar çizmemiz gerekecek. Ona da bakalım hemen arkadaşlar. Biraz bant genişledi. Şuraya bakalım. Nereden çizeceğiz bunu? Buradan çizsek tam oturmaz. Buradan çizsek oturur. Evet, dik olacak. Burada düzensizlik var arkadaşlar. Beni şuradaki yeşilin üstte kalması korkutur işte. Kırmızıyı bak bu seviyede buraya kadar indirir. Gördünüz mü? Aynı seviyede indirir. Burada işte orta bandı tam tutturmadığı için sıkıntı. Buradan e, yani bir küçük daha atabilir. Küçük yeşil atabilir. Bunu yeşile döndürürse daha iyi. Yani şu kırmızı hareket halindeyken döndürürse daha iyi. Hemen bantlarını T L bazında da söyleyeyim. sıfır sıfır yetmiş dokuz arkadaşlar. sıfır sıfır yetmiş dokuz kaça geliyor? sıfır elli yediye geliyor. sıfır sıfır seksen altı, sıfır sıfır seksen altı kaça geliyor? sıfır altmış ikiye geliyor. sıfır sıfır doksan üç kaça geliyor? sıfır sıfır doksan üç kaça geliyor? sıfır altmış yediye dik geliyor. Bu seviyelere dikkat edelim. Özellikle şu orta banda lütfen dikkat edelim. Ee, buralardan geri çekilmelere, aşağıya inip inmeyeceğine dikkat edelim. İnşallah e, iyi olacak. Biraz sabretmek gerekiyor. Elinde olanlar ani hareketler yapmamaya özen göstersinler. E, gelelim diğerine. Chills'ımıza bakalım arkadaşlar. Chills'da bir gidişat var mı? Durum nasıl? Evet, dünkü çizdiğimiz bandı aynen koruyor arkadaşlar. Dünkü çizdiğimiz bandı e, aynı şekilde koruyor. Ama bunda da yeniden bir düzenleme yapmış galiba. Bir daha bakalım hemen. Hemen bir daha bakalım. E, ayrı bir nokta belirleyecek mi? Çıkartacak mı? Şuradaki düzlüğe bakalım. Şu kırmızının yukarıya kalması biraz sıkıntı. Bant değişmiş biraz. Hemen bakalım sıfır elli sekiz yirmi dokuz kaça tekabül ediyor? sıfır elli sekiz yirmi dokuz kaça tekabül ediyor? dört yirmi bir alt bandımız. sıfır altmış üç on dörde bakalım. sıfır altmış üç on dört dört elli altı e, orta band sıfır altmış yedi doksan dokuz kaça tekabül ediyor? dört doksan bire tekabül ediyor. Bu bantlara dikkat edelim. Buradan aşağıya inmemesi gerekiyor. Bugün büyük ihtimal yani şu gidişat eğer altını düz keserse sarının üstüne atacak gibi görünüyor arkadaşlar. İnşallah kimse zarar etmez. Ee, Raven. Ben kurstaydım, e, okuldaydım, bugün dersim vardı. O yüzden arkadaşlar sabah çekemedim. Gece çok geç yatıyorum artık cevap yazdığım için kusura bakmayın. Ee, sabah anca yetişebildim işe. Arkadaşlar Raven'de de durum bu. Ee, hala o bandın içerisinde sıfır on dokuz sıfır dört sıfır yirmi seksen beş, sıfır yirmi iki altmış altı. Raven'de çok kişi de olduğu için e, söyleyelim isterseniz Türkçe şeyini, T L olarak bazını. on dokuz sıfır dört. Kaç lira? bir otuz yedi alt, orta yirmi sekiz yüz altı, yirmi sekiz yüz elli altı. O da kaç lira? bir elli bir, yirmi iki altmış altı. Onu da söyleyelim. yirmi iki altmış altı kaç lira? bir altmış dört seviyelerini Raven'de takip ediyoruz. Ben bir çıkış beklemiştim ama bir türlü gerçekleşmedi. İnşallah olur. Elinde olanlar da zarar etmezler. Adayı soruyor arkadaşların çoğu. Onu da bir bakalım ne olmuş ne gitmiş. Ada alt banda geçirmiş arkadaşlar durumu. Ee, bunu da zaten şuradaki düzensizlikten dolayı ben düşebilir demiştim de. Ee, burada evet alt band tam düz kesecek mi bakalım. Evet bakalım tam düz kesmiyor arkadaşlar. Yani düşüşleri dengesiz olabilir. bir on yedi alt band, bir yirmi altı altı yüz kırk yedi orta band, bir otuz beş kırk dört üst band. Şurada düzensizlik gördüğüm için arkadaşlar böyle çıkışları ve inişleri çok düzenli olmayacak gibi. E, o yüzden elinde olanlar e, biraz dikkat etsinler. E, ani hareketlerden kaçınsınlar. İnşallah bugün hepiniz için bol kazançlı güzel bir gün olur. E, Allah e, hepinize birinize bin katar diyeyim inşallah, dua edeyim. E, bizler de aynı şekilde çalışıyoruz. E, kısmet olursa bugün karlarınızı da alırsınız inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Kalın sağlıcakla, saygılar sunuyorum.